İkinci dönem Fethiye Belediye Başkanlığı yaparak kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. İnşallah güzel Fethiye'mize kalıcı güzel eserler vereceği başarılı bir dönem olmasını diliyorum. Kendisine başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok değerli bir insan. Ben Fethiye'mize vermiş olduğu katkılardan dolayı, bu seçim arifesindeki tarafsız tutumundan dolayı ben kendisine çok teşekkür ediyorum.
Fethiye yetkiyi verdi. Fethiye Alim Karaca'ya sandıklarda tüm desteğini verdi. Tüm Fethiyeli kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Alim Karaca bu mazbatayı çoktan hak etti.
Değerli arkadaşlar, duruşma olabilir, konuşma yapmayacağım. Sadece bu 2 aylık süreç boyunca gecesini gündüzüne katan, bizlerle beraber yürüyen, partili partisiz, gençlik kollarımızdan kadın kollarımıza kadar, çaycımızdan şoförümüze kadar, bizim ofisimizdeki bütün proje ekibimize kadar destek veren bütün dostlarıma sizlerin huzurunuzda şükranlarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Fethiyelilerin göstermiş olduğu samimi yaklaşım, vermiş olduğu destekten dolayı Belediye Başkanımız Alim Karaca sizlere teşekkür ediyorum.